Arkadaşlar, Çankırı Kızılıprık köyündeyiz. Buz gibi akan suyumuz var. Çeşmede domateslerimizi yıkayıp birazdan yemeğimizi yiyeceğiz. Her eve lazım çakımız. İşlevi çok. Bugün de domatesimizi keseceğiz onunla. Dilimler. Ormana karşı buz gibi pınarın yanında.
Çoban yemeği.
Ekmek arası domatesimiz. Yanında peynirimiz, taze soğanımız ve ayranımız var. Bence güzel menü. Köy yerinde mis gibi temiz hava. Bize afiyet olsun.